Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte asenkron motorun elektriksel kitlemeli devir yönünün değiştirilmesi uygulamasını yapacağız. Amacı asenkron motorun elektriksel kitlemeli devir yönünün değiştirilmesine ait PLC programının yazılmasını, gerekli bağlantıların yapılması ve devrenin çalıştırılması. Öncelikle PLC programında VPLSoft programını kullanıyoruz. Bunları ilk önce yazacağız. Ondan sonra bu arkada altta görmüş olduğunuz devre şemamızı uygulamalı olarak burada yapacağız. İşte şimdi gelelim isterseniz bu VPLSoft'tan bunu yazarak başlayalım. Şimdi ilk önce LD X2 kullanmış. Sonra X0 ve LDI1 olarak kullanmış. LD X0, tabi hata verecek şimdi boşluk bırakmadığımız için. Tamam. LDI Y0 olması lazım. LDI Y0 kontrol edelim. LDI Y1'miş. Burayı Y1 olarak düzeltelim. Ondan sonra out, yani çıkış Y0 olarak birinci şeyimizi bitirdik. Burada ikinci mühürlememizi yapalım. Yani Y0'ın kontağının mühürlemesi var burada. Buraya geliyoruz. X0'ın tam altına. Buraya LD Y0 yazacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi burada F9 tuşlarından buraya X0 yerine geleceğiz. Bu F9'a bastığımızda ve yan tarafa gelip bastığımızda burayı mühürlemiş oluyoruz. Şimdi ondan sonra mühürlemenin altına ilk önce şuradan da F9 çıkardık. Mühürlememizin altına X1 ve Y1 koyacağız. X1 LD LD X1 altına geliyoruz. LD Y1 koyuyoruz. Bakalım doğru mu yaptık? Doğru. Yine burayı bağlayacağız. Bağladık. Burayı bağlayacak mıyız? Hayır. Oraya devam edecek. LDI LDI boşluk Y1 koyduk ama burası Y0 olması lazım. Y0 diye düzelteceğiz. Sonra Y1'in out çıkışını koyacağız buraya. Out Y1 dedik. Sonra mühürlememizi yapacağız. Sonra end'imiz var. Burayı yine F9 tuşundan koyduk. Ondan sonra da sadece direkt end yazıp bitiriyoruz ama yanlış bitirdik. Buradan CTRL Z yaptık, geri aldık. Buraya yapıyorum.
Şuraya da tabii ki de şey yapması lazım. İptal dedik. Şurayı da birleştirdik. Tamam. Şimdi buradan bunu bitirdikten sonra buradan haberleşmeden haberleşme oto algılamaya tıklayacağız. Bakacağız ekranımıza. Şu anda doğru. SS2 normalde komutçu 3. Bunlar doğru. Eğer sizde burası, tekrardan açayım. Sizde burası sarı ekran veriyorsa hata var demektir. İlk önce normalde bilgisayarı ilk açtığımız zaman bunun kontrolünü yapmamız lazım ama ben zaten açtığım zaman yaptım. Eğer sarıysa tekrardan uygulamadan çıkın girin. Bu haberleşmeyi tekrardan kontrol edin. Yoksa bu yaptığınız şey boşuna gitmiş olur. Tekrardan yapmak zorunda kalırsınız. Şimdi bunu hallettik. Bunu PLC'ye okutmak için buradan online modumuzu açıyoruz. Derlenmedi diyor. Derledik. Tamam dedik. Buradan run modumuzu açıyoruz. Normalde bu şekilde sürücümüzle bağlantı kurmuş oluyoruz. Ama şu anda devre şemamızı yapacağız. Ondan dolayı şu anda ona gerek yok. Şimdi gelin isterseniz şu devre şemamızı yapalım. Evet, işte şimdi şemamızı yapacağız. Burada ilk önce fazımızdan almış ve C0'a girmiş sürücümüze. Buradan fazımızdan alıyoruz. Bunu kısa kablo kullanalım. Fazımızdan aldık ve C0'a girdik. Ondan sonra Y0'dan alıyor kontaktörümüzün Y0'a aldı. Bu kablo yetmeyebilir. Büyük kablo takalım. Y0'a aldı ve kontaktörümün A1'ine girmiş olması lazım. Bakalım tekrardan. Hayır. Y0'dan alıyor. Aynen. Kontaktörümün normalde open kısmına giriyor. Y0'dan çıkıyor. Çıktıktan sonra diğer kontaktörünün A1'ine giriyor. Diğer kontaktörün A1'ine girdi. Diğer kontaktörünün A2'sinden diğer kontaktörün A2'sine giriyor. Buradan da yani A2'ye nötrlerimizi vermiş oluyoruz kontaktör üzerinden. Buradan da aldım. Bağladım.
Durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Durdur bir. Evet, buradan da şimdi birinci kontaktöründen A1'den alıyorum ve ikinci kontaktörümün normalde open'ın çıkışından alıyorum. Çıkışına giriyorum pardon. Buradan siyah kablomu aldım. Buradan Y1'den kontaktörümün girişine gireceğim. Y1'den alıyorum. Y1'den aldım. Burada kontaktörümün normalde open'ına girdim. Ondan sonra 24 volt beslemelerimizi yapalım. Şimdi 24 voltu çoğaltıcıya gideceğiz. 24 volttan aldım. Burada gördüğünüz gibi çoğaltıcılarım var. Birinci porttan alıyorum. Dördüncüye gireceğim. Evet, dördüncüye. Dördüncü çoğaltıcıma. Nötrümden beşinci çıkışıma. Evet, şu anda gördüğünüz gibi 24 volt açık olduğundan dolayı ışığımız yandı. Bunu kapatalım. Ondan sonra buradan alacağız. 24 volttan aldık. İkinci stop start butonunun normalde açığına gireceğim. Buradan 24 voltun en solundan aldım. Buradan ikinci start butonumun normalde açının girişine girdim. Çıkışından alacağım. Çıkışından aldık ve X0'a gireceğiz. Buradan X0'a giriyorum. Sonracığıma buradan tekrardan 24 volttan alacağız. Ve startın normalde açığını gireceğiz ama birinci startın. Buradan yine 24 volttan alacağız. Bu kez stop'un açığına gireceğiz. Stop'un açığı yok ki zaten. Stop'un tek girişi var. Ondan sonra buradan 24 volttan tekrardan alıyorum ve bu kez de sürücüme giriyorum. Buradan nötrümün birinci çıkışından aldım ve SS girişine giriyorum. İkincisinden de nötre bağlıyorum sürücümün.
Tamam, o kısmı hallettik. Şimdi birinci start butonumun çıkışından X1'e giriyorum. Bunun çıkışından aldım. X1'e giriyorum. Stop butonumun çıkışından aldığımda X2'ye giriyorum. Evet. Yaptık. Sürücümüzü yaptık. Kontaktörlerimizi yaptık. Sürücümüzdeki bağlantıları yaptık. Tamamdır. Şimdi bu kısım bitti. Şimdi bilgisayarımızdan sürücümüze yaptığımız işlemi atacağız. Bunun için ilk önce 24 voltun açık olup buradaki power tuşunu görmemiz lazım. Burada tuşlarımız mevcut. Buradan şurada şu kısımda sen niye çıktın lan? Heh. Oğlum ben nasıl açacağım onu ya? Çubuk yok mu? Hı. Evet, şu anda burada görmüş olduğunuz gibi power ve run modunun açık olması lazım. Burada bunlar açık değilse PLC programından bunu attığımız şekilde hata verecek. İsterseniz ilk önce o demiş olduğum videonun başındaki hatayı göstereyim. 24 volt kapattım. Buraya geldik. Şimdi haberleşme dedim. Haberleşme oto algılama dedim. Bak gördüğünüz gibi o ilk videonun başında söylemiş olduğum sarı hatayı verdi. Şimdi bu sarı hatanın neden olduğunu söylemiştim. Şimdi bunu nasıl götüreceğiz? Buraya geliyoruz tekrardan. 24 voltu açıyoruz sadece. Buradan kontrollerimizi yapıyoruz. Power ve run modu tamamdır. Burada şuradaki kırmızı ışıklarımız da yanacak. Yanıp sönüyor. Buraya geliyoruz şimdi tekrardan. Haberleşme diyorum. Haberleşme oto algılama dedim. Ve gördüğünüz gibi şu anda o sarı ekran gitti. Ve şu anda gri ekran. Gri ekran olduğu zaman her zaman doğrudur. Bunu kapata basıyorum. Buradan online moduma alıyorum. Buradan da bunu online moduna almadan önce tekrardan PLC'ye yazdıralım. Biz kontrol edelim. PLC'ye yaz dedim. PC'den PLC'ye. Bunlar bu şekilde olacak. Tamam dedim. Tamam diyorum. Tamam, şu anda PLC programına yazdı. Şu anda online modunu aldım. Run modunu alıyorum. Tamam diyorum. Şimdi şunu küçültelim.
Şimdi buradaki aslında bizim amacımız, ben şurada göstereyim. Birinci start butonuma basacağım ve elimi çekeceğim mühürlenip olduğundan dolayı. Normalde motorumuz bağlı olacak ama ben bağlamayacağım. Burada normalde buna bastığımızda dönecek bir yöne ve ikinci start butonuma ben ne kadar basarsam basayım olmayacak, yani döndürmeyecek diğer tarafa, kendini diğer tarafına döndürmeyecek. Ne zaman stop butonuna basıp tekrardan ikinci diğer start'a basarsam o zaman dönecek. Onu anlamış oluyoruz burada. Burada sürücümüzün üzerinden gösterelim. Şimdi tekrardan oradan da kontrol edebiliriz program üzerinden. Şimdi start'ıma basıyorum. Bir dakika. Niye olmadı? Evet, şimdi ister buradan bakabiliriz, ister buradan bakabiliriz. Buradan bakacaksak gel buraya. Şimdi stop'a basayım ilk önce. Buradaki ışıklarımızdan kontrollerimizi yapacağız. Şimdi ben buraya basıyorum. Bastım. Işığımız yandı gördüğünüz üzere. Söndü. Yandı. Ben şimdi ikinci start'a basıyorum. Gördüğünüz gibi o ışık gitmiyor. Buradan stop'a basıp buna bastığımda diğer ışığımız yandı. Ben birinci start'a basarsam basayım o ışık sönüp diğer ışığa geçiş yapmayacak. Ne zaman ben stop butonuna basıp diğer ışığımı yaktığım zaman o zaman geçiş yapacak. Diğer türlü bir geçişimiz olmuyor. Bu devremizin de mantığı bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.